Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, beşinci sınıfta e, sosyal birinci ünite birey ve toplumdan bir test çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım testimize. Sorumluluk kişinin başkalarının haklarına saygı göstererek kendi davranışlarının sonuçlarına sahip çıkabilmesi olarak tanımlanmaktadır. Buna göre e, aşağıdaki hangisi çocukların sorumluluklarından biri değildir? Büyüklere karşı saygılı olmak, okul eşyalarına zarar vermemek, okul araç gereçlerini kullanmak, başkalarını rahatsız etmemek. Okul araç gereçlerini kullanmak bir sorumluluk olduğunu düşünmüyorum. Buna göre aşağıdaki, aşağıdakilerden hangisi gruba örnek olarak gösterilemez? Ortak amaç için işbirliği yapan bireylerin oluşturduğu insanlar topluluğunda grup denilmektedir. Ortak amaç için işbirliği yapan. Tamam. Buna göre aşağıdaki hangisi gruba örnek olarak gösterilemez? Sınıfta ders işleyen öğrenciler, yakan top oynayan çocuklar, maç oynayan futbolcular, sokakta yürüyen insanlar. Sokakta yürüyen insanlar bir grup olup bir grup olup işbirliği yaptığı söylenemez. O yüzden D diyoruz. Aşağıdaki hangisi grubun özelliklerinden biri değildir? Üyeleri aynı amaç için bir araya gelmişlerdir. Evet, olabilir. Üyeler arasında işbirliği ve iş bölümü vardır. Evet. Üyeleri belli bir maaş karşılığıyla bir araya gelmektedir. İlla maaş olacak diye bir şey yok ki. Sivil toplum kuruluşları falan var arkadaşlar. İnsanların şeyin için, iyiliği için e, çalışırlar. Bazı, başka onun gibi şeyler var arkadaşlar. Geçici veya sürekli olabilir. Evet. İlla maaşa gerek yok yani. Böyle bir iş için. Aşağıda hangisi çocukların üstlendikleri rolleri, roller gereği yapmaları gereken davranışlardan biri olamaz? Odasını düzenleme, okula gitme, futbol kulübüne gitme, ailesini geçindirme. Bir kere çocuk, çocuk ailesini geçindiremez arkadaşlar. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde de var. Çocuk belli bir yaşa, yani çocukluktan çıkmadığı sürece, on sekiz yaşını geçmediği sürece ailesini geçindiremez, bir işte çalışamaz. Yukarıdaki kişi için aşağıdaki hangisi söylenebilir? Öğrenciyim, ablayım, Kızılay Kulübü'ndeyim, okulun basketbol takımındayım. Yukarıdaki kişi için aşağıdaki hangisi söylenebilir? Sadece bir grup, grubu üyedir. Kızılay Kulübü'nde. Hayır, farklı gruplarda farklı rolleri vardır. Evet, sorumluluk sahibi değildir. Bunu bile, bilemeyiz ya. Arkadaşları tarafından çok sevilmektedir. Bunu da bilemeyiz aslında. Bir dakika.
Şimdi D ile C söylenemez. Bunları eledik. Sadece bir grubu iyidir. Bu da söylenmez. Farklı gruplara farklı rolleri vardır. Söylenebilir. Altı. Aşağıdaki hangisi kurumların özellik, özelliklerinden biri değildir? Kurumlarda gönüllü olarak çalışılmaktadır. Kurumun uzun süreli veya yasal, yasalarla belirlenmiş kuralları vardır. Kurumlarda çeşitli roller üstlenilmektedir. Her kurum aynı zamanda bir gruptur. Her kurum aynı zamanda bir gruptur. Kurumlar çeşitli roller üstlenmektedir. D doğru. Kurumlarda çeşitli roller üstlenilmektedir. Evet, bu da doğru. Kurumun uzun süreli veya yasalarla belirlenmiş kuralları vardır. Kurumlarda gönüllü olarak çalışılmaktadır. İlla gönüllülük esasıyla çalışmaya gerek yok ki. Maaşla çalışanlar da var. Çocuklar sınıfımızın yıl sonu gösterisinde görev aldığını sunum yapacaksın. Can sen ses düzeyini ayarlayacaksın. Can sen kostümleri ayarlayacaksın. Özge sen salonu hazırlayacaksın. Öğretmen öğrencimden fazla öğrenci hangisi? Bu öğrencinin dersinin hayır alakası yok. Yapılacak işin görev paylaşımı gerektirmesi. Evet. Öğretmenin çok işin olması. Hayır. Güler yüzlü olmaları. Hayır. B. Kurumlar resmi ve özel kurumlar olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdaki hangisi özel kurumlara örnek gösterilebilir? Belediye, belediyeler bir özel kurum değildir. Resmi kurumdur. Vergi daireleri, eczaneler, emniyet müdürlükleri. Vergi daireleri, eczaneler. Vergi daireleri ile eczaneler arasında kaldım. Vergi daireleri. Hmm. Arkadaşlar bence eczaneler ben özel kurumdur diye düşünüyorum. Arkadaşlar hangisi okuldaki haklarımızdan biri değildir? Olumlu bir ortamda eğitim görme, okul ve bahçesini temiz tutmak, olumlu bir ortamda eğitim görme, okul ve bahçesini temiz tutmak, okulun fiziki ortamlarına yararlanmak, dolaysız ve açık biçimde iletişim kurmak. Okul bahçesini temiz tutmak hak değil arkadaşlar, sorumluluk. Beşinci sınıfa giden Zeynep sorumluluk listesini hangi işaretlerle gösterdiği sorumlulukları yanlış yazmıştır? Evin geçimini sağlamak. Hayır. Odamı toplamak. Evet. Ödevlerimi zamanında yapmak. Evet. Akşam yemeklerini hazırlamak. Bence bu da değil. D diye düşünüyorum.
on bir. Kaç numara eşleştirme yanlıştır? Sınıf başkanı sınıfın düzenini sağlar. Evet. Kütüphanecilik kulübü başkanı okulda kütüphane düzenlemek, öğrenci ders çalışmak ve evde üzerine düşen görevi yapmak, muhasebeci bulunduğu mahalledeki huzuru sağla, sağlamak. Sınıf başkanı. Ben D diye düşünüyorum. Bence muhasebecinin, muhasebecinin görevi bulunduğu mahalledeki huzuru sağlamak değil. Ortak bir amaç için işbirliği yapan bireylerin oluşturduğu topluluğa grup denir. Buna göre hangisi yapabilmek için bir grup oluşturmak gerekir? Ders çalışmak için bir grup oluşturmak, satranç oynamak için bir grup oluşturmak, kitap okumak, havuzda yüzmek için bir grup. Satranç grubu, ders grubu, kitap grubu, havuz grubu. Havuz grubu değil diye düşünüyorum. Kitap grubu, bence o da değil. Ders grubu. Ya ben satranç grubu diye düşünüyorum. Aşağıda hangisi beşinci sınıfa giden bir öğrencinin sahip olması gereken haklardan biri değildir? Yaşama hakkı en temel hakkımız. Eğitim hakkı temel haklarımızdan. Barınma hakkı, bu da temel haklarımızdan. Çalışma hakkı. Bence değil. Çalışma hakkı diye bir hak yok diye düşünüyorum. Bakalım kaç doğru kaç yanlışımız var. Hepsi doğru çıktı arkadaşlar. Bugün, bugünlük bu kadardı arkadaşlar bu videoluk. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evden çıkmayın.